CS2'nin çıkışından sonra hepimiz oyunu oynama fırsatı bulduk ve birçok bug vesaireden şikayet ettik. Özellikle de pro oyuncular oyuna birçok eleştiride bulundu ve gerçekten oynanmayacak halde olduğunu söyledi. Özellikle de S1mple Twitter'ından bu boktan oyunu 3 ay sonra oynayın gibi bir tweet paylaştı. Zaten oynayanlarınız ve izleyenleriniz biliyor ki oyunda o kadar fazla bug var ki her gün çıkan yeni bug'ları bence Valve bile şaşırıyor artık. Her gün yeni bug düzeltmeleri gelse de oyunun hala oynanacak kıvamda olmadığını söyleyebilirim. Pro Arena için konuşuyorum. Normal oyunda da koşarak vurmalar devam ediyor tabii ki. Wicadia'da oyunun şu an kötü olduğunu, profesyonel olmasa bu oyunu şu an oynamayacağını söyledi yayınında. Valorant'ın şu an kat kat daha iyi bir oyun olduğunu da söyledi. Tabii ben de Riot'un CS2'yi gördükten sonra kahkahalar attığını düşünüyorum. Oyun zamanla düzelecektir, ona şüphem yok. Ama yakın tarihte S tier turnuvalarının olması bana çok saçma geliyor. Oyun daha tam değil. Neler olacak turnuvada çok merak ediyorum. Mayer de oyunu çok sevdiğini ama Vertigo'da seslerin çok kötü olduğunu söyledi Twitter'dan. Gerçekten oyunda ses problemi çok fazla. Geçen Dust 2 oynarken CT Fight'ını long'dan duyuyorduk. Sanki çatışma yanımızda yapılıyormuş gibi bir ses karışıklığı vardı. CSGO'yu silmeden CS2 çıkarsalardı her şey daha güzel olabilirdi. Ama Valve bu. Klasik yani. Ayrıca oyun bana da çok keyifli geliyor. Zevk alıyorum oynarken ama şu garip bug'ların düzeltilmesi gerekiyor. Bug demişken, dün Twitter'da oyundaki hitbox'ların bozuk olduğuna dair resimler paylaşıldı. Ve neden zıplarken, yürürken ya da rastgele giden merminin karakterin kafasına geldiğini tespit etmişler. Mesela bombayı çözen ya da kuran karakter C4'ü kurmaya eğilirken kafasını öne doğru eğiyor. Ama hitbox bozuk olduğu için o eğilme işlemi gerçekleşiyor gibi görünse de gerçekleşmiyor. Yani eğilme animasyonundaki karakterin kafasına vurduğunuzda mermi boşluğa gidiyor. Oyunun kötü çıktığına dair bir belge niteliğinde resmen bu. Benim anlamadığım olay şu. Valve bu hitbox bozukluğunun farkında mı? Eğer CS topluluğu bunu keşfetmeseydi biz bozuk hitbox ile oynamaya devam edecektik. Ki hala devam ediyoruz ama yakın zamanda bu olayı çözeceklerdir. Valve eleştiri yapmayayım diyorum ama her gün başka bir bug ya da bozukluk keşfediliyor oyuna dair. Yani muhtemelen yapmak istedikleri şey de hızlıca bütün bug'ları çözüp oyunu iyi hale getirmek istemeleri. Ama sanki bu bug'lar biraz fazla gibi. Neyse, CS2 geçiş yaptığımız bu dönemde takımlar da boş durmayıp iyi oyuncuları ve koçları kadrosuna dahil etmeye çalışıyor. Özellikle de şimdi vereceğim haberle çalkalanıyor transfer dünyası. Suudilerin organizasyonu olan Falcons takımı Zonic ile görüşüyormuş. Çıkan dedikodulara göre Falcons Zonic'e sınırsız bütçe vermeyi hedefliyormuş. Zonic yanında Vitality'nin spor psikoloğu olan Lars'ı da götürüyormuş. Falcons CS'nin Manchester City'si olmayı planlıyor muhtemelen. CS'nin aktif olarak en iyi koçu olan Zonic ile anlaşma yapıp önüne de 5 iyi oyuncu alacaklar. Hatta KRL adlı Twitter kullanıcısına göre Falcons, Nico, Twist ve Monizi kadroya katmayı planlıyormuş. Süper takım gibi bir şey yapmaya çalışıyorlar anlaşıldığı üzere. Hazır oyunda yeniyken hızlı bir dominasyon kurma peşinde olabilirler. Ben böyle her şeyi satın alabilen organizasyonu sevmeyi reddediyorum. City'yi de açıkçası çok sevmem futbolda. Burada da Falcons'u desteklemeyeceğim açıkçası. Umarım her turnuvada ezilirler. Ayrıca Heroic de Cadian ile yollarını ayırdı. Bu bana çok tuhaf geldi çünkü Heroic demek bence Cadian demekti. Hem S tier bir AWP hem S tier bir IGL'i nasıl bulacak Heroic çok merak ediyorum. Cadian içinde Liquid dedikoduları dönüyor. Bakalım hangi takıma transfer olacak. Belki de Falcons'un kuracağı süper takımın IGL olur. Harumi adlı Twitter kullanıcısı da Gaimin Gladiators'un CS takımı kuracağını ve bu takım Xfl0ud liderliğinde ilerleyeceğini söylemiş. Yeni bir Türk beşlisi mi geliyor diye düşündüm. Belki bu takıma Soulfly da gelebilir. Bakalım diğer dörtlü kim olacak?
Son haberimize geçelim. HLTV Türkiye'de erişime kapatıldı. Sanırım yasa dışı bahis sitesi reklamlarından dolayı kapatıldı. Bu bir kez daha olmuştu ve EF'nin CEO'su Furkan Güven siteye erişimi açtırmıştı. HLTV'den maçları anlık olarak takip edebiliyorduk. Umarım kısa süre içerisinde açılır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. CS ile ilgili haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparsanız da çok sevinirim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.